Arkadaşlar merhaba. Güzel bir video. Güzel bir konuyla yine karşınızdayız. Bengaller yuva seçer mi? Bu konuyla ilgili çok soru alıyoruz arkadaşlar. Hatta aylardır alıyoruz. Ee, son bir haftadır da yine almaya başladık. Dedik hadi o zaman bu konuyu öne çekelim. Bu konuyla ilgili bir video çekelim. Bengaller yuva seçer mi? Seçer arkadaşlar. Çünkü beslemesiyle alakalı. Mesela biz e, bundan ben yaklaşık dört beş ay öncesinde bir abimiz vardı. Bize ulaştı. Adam denemediği yuvalık kalmadı arkadaşlar. Ya Bengaller yok abi diyor. Hangi yuvalık takıyorsa bakın. Şöyle banyoluk takıyor. Normalde biliyorsunuz ki benim ilk videolarımı izleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Ben banyoluktan çok sayıda yavru aldım. Şu şekil saman koyuyorsunuz zaten, yani ip koyuyorsunuz. Zaten o bir örüyor bunu, labirent gibi oluyor. Yani sizin şu şeffaf görünen yerden bile görmeniz mümkün değil. Çünkü bildiğin labirente benzetiyor Bengaller. Ne kadar da ip verirseniz o kadar da meraklılar zaten. Ben bundan çok sayıda yavru aldım banyoluktan. Arkadaşlar mesela finch yuvalı bakın B T S'nindir mesela meşhur. Bakın girişi şu şekil, yuvarlak bir girişi vardır. Arkadan açıp müdahale edip bakabileceğiniz bir yuvalıktır. Ayrıca yine aynı markanın bu şekilde bir yuvalığı vardır. Bakın finch yuvalığı. Ondan sonra bu da kanarya, dıştan takılabilen yuvalık. Bununla da ben çok yavru aldım. Hatta ve hatta ilk videolarımı izleyen arkadaşlar izlemediyse izleyebilirler. Pasta kutusundan dahi yuvalık yapmıştım ben. Peynir kutusundan dahi yuvalık yapmıştım ve hepsinden de yavru almıştım. Yani denemelerimden biliyorsunuz, ben denemelerimden size güzel videolar çıkarıyorum, ben çalışıyorum. Bu abimiz bize ulaştı, dedi ki güzel abim dedi, ben dedi bir takım Bengal aldım ve Bengallerim dedi iki yaşın üstündeler dedi. Ben bunlardan dedi yavru almak istiyorum ama bir türlü alamıyorum. Niye abi dedim. Ya dedi denemedim yuvalık kalmadı dedi. Senin videolarında en son ulaştım dedi. Seni gördüm dedi. Merak ettim, bir en son sana sorayım. Çünkü Bengal konusunda ulaşabileceğim tek kişisin dedi. Ne yapacağım dedi. Yani abi bir resim çekti bana hatta arkadaşlar. Gerçekten benim videolarımı da izlemiş. Denemedi yuvalık kalmamış. Yani gitmiş bu yuvalıktan almış. Özellikle bu işi yapan Akyol kardeşler var mesela Eminönü'nde. Gitmiş onlar da her çeşit olduğu için. Hepsinden almış yani paraya bile kıymış. Bu yuva, bu finch yuvalından almış. Banyoluk kullanmış. Kanarya dış yuvalığı kullanmış. Kanarya iç yuvalığı kullanmış. Yani şurada kanarya'nın iç yuvalığı oluyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde takabiliyorsunuz içeriden. Tellere oturtuyorsunuz. Hepsini kullanmış. Yok. Abi diyor ne yapıyorsam yok. Hayvan yumurtasını genelde tünekten aşağı bırakıyor dedi. Hep ziyan oluyor. on tane yumurtam çöpe gitti dedi. Hayvan çatır çatır çiftleşiyor. Verimli bir takım. Ama dedi yavru alamıyorum dedi. Hiçbir yuvalığa girmiyor. Ne yapayım dedi. Son çare dedi seni dedi aklıma geldi bir sorayım dedi. Ne önerirsin dedi. Abi dedim şey koy olmadı dedim. Hani demek ki bu kuşlar dedim hani belli ki sana satan bunu söylememiş dedim.
Bu kuşlar belli ki dedim yere alışkınlar. Nasıl yere alışkın olurlar? Dedim git bir tane pet shop'tan dedim. Kedi mamalığı var dedim. Bildiğimiz kedilere mama koyarlar. Hani evlerde kedi falan beslediğiniz zaman arkadaşlar. Plastik şöyle ufaktır. Çorba kasesine benzer. Zaten o abimizin de rızasını aldığımız için onun bana gönderdiği resmi bu videonun kapak resmi olacak arkadaşlar. Onun da rızasını alarak paylaştık. Paylaşacağız daha doğrusu videoyu yüklerken. Oradan da görebilirsiniz. Kedi mamalığını koydu ve yaklaşık üç gün sonra beni aradı. Dedi ki kardeşim dedi çok teşekkür ederim. Kuşlar gerçekten yere alışkınmış dedi. Kedi mamalığını hemen dedi ipleri dedi tuttular dedi yukarıdan aşağı taşıdılar dedi. Kedi mamalının içini çok güzel ördüler dedi ve şu anda yumurta var altında bir tane. Ben çok sevindim. Dedi ki peki dedim eski sahibine hiç sormadım mı dedim. Dedi eski sahibine ulaştım dedi, sen çok haklıymışsın. Adam iki yıl boyunca bu kuşlardan hep yerde yavru almış. Yerde kafesin köşesine yuva yapıyorlarmış. Satarken de ben almam belki kuştan vazgeçerim diye de bana söylememiş. Ben dedi sağ ol senin sayende dedi şu an artık şu abiyle şimdi artık görüşüyoruz. O da tabii ki buradan ona da selam olsun. O da artık değerli bir takipçimiz. Bütün videolarımızı izliyor sağ olsun. Sormak istediği bir soru olduğu zaman bize ulaşıp soruyor. Kardeşim dedi çok teşekkür ederim. Sayende dedi artık şu anda dedi hatta ikinci seride dedi yavruyu da yeme düşmek üzere dedi. Dedi ki ben de şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili gerçekten çok ciddi anlamda sorular almaya başladık. Arkadaşlar Bengaller yuva seçer mi? Seçiyor arkadaşlar. Nasıl seçiyor? Mesela size biri kuş satarken bakın size saydım ne dedim? Kanarya dış yuvalı, kanarya banyolu hepsinden yavru alabilirsiniz. Yani şimdi adam mesela bir Bengal takımı satmıştır size. Ya da yavru satmıştır. Yeni yeme düşmüş mesela iki aylık, iki buçuk aylık, üç aylık. Ben de mesela iki buçuk, üç aylık yavru veriyorum. Verirken verdiğim kişilere de söylüyorum. Bak diyorum ben bu yuvalığı kullandım. Sen de bu yuvalığı kullanırsan çok rahat yavru alabilirsin. Mesela diyorum ki ben diyorum bu yuvalığı kullandım. Finch yuvalığı, dıştan yuvalık kullandım. Taktığın zaman çok rahat yavru alabilirsin. Sonra o aynı kişi bana ulaşıyor. Abi diyor, diyor sen çok haklıymışsın diyor. Ben diyor hasır yuvalık taktım, seni dinlemedim. Girmiyorlar diyor. Arkadaşlar Bengaller yumurtlayıp yavruyu büyüttüğü zaman yavru genelde hangi yuvalıkta büyüdüyse daha çok o yuvalığı istiyor. Buna emin olun. Birinden kuş alacağınız zaman mutlaka soracağınız bir soru olsun. Kardeşim bunlar senin yavruların mı? Evet. Bu yavrular hangi yuvalıkta büyüdü? Mutlaka bu soruyu sorun arkadaşlar. Emin olun buna çok faydasını görürsünüz. Çünkü örnek veriyorum adam belki banyoluk kullanmıştır. Siz şu yuvalığı koyarsınız. Bak ufak bir deliği vardır. Ne yaparsanız yapın Bengal buna girmiyor. Çünkü hayvan bu yuvada büyümüş. Banyolukta büyüdüğü için banyoluğu tercih ediyor ve ona yumurtlayıp ondan size yavru veriyor. Örnek veriyorum benim şu saf beyazlarım gibi düşünün. Hayvanlar suluktan yıkanıyor arkadaşlar. Demek ki yavruluktan kimse banyo takmamış. Ya ben ne yapıyorsam yapayım hayvanları emin olun çok zor zor yani erkeği bazen suluk banyolukta yıkanıyor. Şu banyolukta yıkanıyor su koyduğum zaman. Dişisini yıkayamıyorum arkadaşlar. Dişisi ben ne yaparsam yapayım gidiyor suluktan yıkanıyor.
Çünkü yavruyken kuşa öğretmemişler. Ben ne yapıyorum? Yavrular yuvadan atladığı zaman yirmi bir günlükken mutlaka anne babaya banyo takıyorum. Anne baba banyo etsin ki yavru da banyonun nasıl edildiğini öğrensin, öğrensin ki kuşu verdiğim zaman karşı tarafta da adam banyo taktığı zaman kuşlar çok rahat banyodan korkmadan banyo etsin. O yüzden size söylüyorum. Bengaller yuva seçer mi? Seçer arkadaşlar. Nasıl seçer? Anne baba hangi yuvalıkta yavrulayıp büyüttüyse yavru neyse kendisi de yani ergenliğe ulaşıp ebeveynliğe ulaştığı zaman o yuvalığı tercih etmeye çalışıyor. Ha biz bazen bunu nasıl kandırabiliyoruz? Örnek veriyorum. Bakıyorum ki bir yuva, bir dişim var mesela. Ne yaparsa yapayım şu yuvalığa girmiyor. Ne yapıyorum? Bu yuvalığa alışkın olan bir, mesela ben birinden bir dişi almıştım. Bu yuvalığa girmiyordu. Ne yaptım? Bu yuvalıkta büyümüş, bu yuvalığa alışkın olan bir erkek attım yanına. Erkek buraya gire çıka gire çıka baktım bir hafta sonra dişiyi de alıştırdı. Ya o taktiği denemeniz lazım ya da dediğim gibi gerçekten Bengal ispinozu alırken aldığınız kişiye mutlaka sorun. Hatta ben bazen elimde çok yuvalık olduğu zaman, yavru verdiğim zaman al kardeşim diyorum, şu yuvalığı da bende eskide çok vardı bunlardan. Bu yuvalığı da götür diyorum. Niye diyor? Abi diyorum bu yuvalığa alışkın olduğu için bu yuvalıktan çok rahat yavru alırsın. Yavru verirken de bunu da yanında hediye veriyorum. Hediye veriyorum. Ama şu anda yuvalık elimde yok çünkü şu anki yuvalıklar ancak bana yetiyor. Ama kuşu verdiğim zaman, birine kuş verdiğim zaman söylüyorum. Kardeşim diyorum ben bu kuşları şu finch yuvalığına alıştırdığım için eğer sen de bu finch yuvalığından alırsan, şu şekil olandan alırsan diyorum çok rahat yavru alırsın. Hayır, eğer o yavruyu banyolukta almışsam zaten verdiğim zaman söylüyorum. Abi diyorum banyolukta çok rahat yavru alırsın. Niye diyor? Çünkü diyorum bu yavruyken diyorum banyolukta doğmuştu ve banyolukta büyümüştü. Bunu mutlaka arkadaşlar kuş alırken, bengal alırken alacağınız kişiye mutlaka ama mutlaka sorun. Kardeşim sen bu kuşu hangi yuvalık takmıştın? Mümkünse o yuvalığı bana resmini gösterir misin? Yani ben de aynı yuvalıktan kullanayım ki vakit kaybetmeden kuşlarımdan verim alabileyim. O yüzden bu videoyu öne çektik. Umarım sizin için de faydalı olmuştur arkadaşlar. Bengaliler yuvalık seçer mi? Seçer. Aslında normalde seçmeyen çok üretken kuşlar ama her tür yuvalığa yuva yapabiliyorlar. Ama bazen çok yani arada en şey oluyor yani seçici olanlar oluyor dediğim gibi. İşte o abimiz gibi bize ulaştı. Ya abimizin kullanmadığı yuvalık kalmamış. Adam resmen serisini dizmiş. Ama hayvan ne yaptıysa en son gitti kedi mamalığına yuva yaptı. Ve şu an kedi mamalığından yavru alıyor. İki seri aldı. Şu an üçüncü seri almak üzere. Bize de teşekkür etti. Biz de ona teşekkür ediyoruz. E, yardımcı olduğumuz için tabii biz de seviniyoruz yani. Sevgili hobidaşlarımıza yardımcı olduğumuz zaman e, biz de mutlu oluyoruz. Çünkü bu iş bizim keyfimiz biliyorsunuz. Biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Size de yine söylüyorum arkadaşlar. Bengaller yuvalık seçer mi? Bazen seçenler çıkıyor. Yani nadir hayvan Hasır yuvalık yok diyelim de olsa size videodan da gösterecektim. Hayvan hasırlı yuvalıkta büyümüştür. Hasır yuvalıkta dört beş ağız yavru yapmıştır. E siz o takımı almışsınızdır, getirmişsinizdir. O kuşa tutup bu yuvalığı taktığınız zaman kuşa enteresan geliyor. Çünkü hayvan iki yıl boyunca hasır yuvalıkta doğmuş, büyümüş, yavrulamış, yavrular yapmış, yavrularını büyütmüş. E hayvana bu enteresan geliyor. Abi beni ulaşıyor, diyor ki abi diyor bu yuvalığı taktım olmuyor diyor. Abi diyorum hemen ona ilk söylediğim soru şu. Eski sahibine sorar mısın ne tür bir yuvalık kullanmış? Ona göre biz de yola çıkalım ki ona göre sana cevaplar vereyim ki ona göre sistemini tekrardan hazırla. O da sağ olsun eski sahibine ulaşıyor. Tekrar dönüyor bana, abi diyor eski sahibine ulaştım veya gittim pet shop'a sordum. Pet shop bilmiyormuş. Kimden aldığını o da bilmiyor. Bazen bu tür durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Veya eski sahibine ulaştıysa diyor ki abi diyor eski sahibi diyor banyoluk kullanmış. Bugüne kadar hep yavruları banyoluktan almış. Tamam kardeşim diyorum, o zaman sen de banyoluk tak. Sıkıntı yok arkadaşlar, banyoluktan da yavru alabilirsiniz. Bakın bu şekilde takın. Ben çok aldım. Önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Arkadaşlar umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.